Merhabalar sevgili gençler. Dersimiz otomasyon atölyesi. Dersimizin bugünkü konusu sensörlerin seri ve paralel bağlanması. Kitabımızda biliyorsunuz sensörlerin seri ve paralel bağlanması ile ilgili bir konu var. Şimdi önce çizim üzerinde teorik olarak sensörler seri ve paralel nasıl bağlanıyor onu göreceğiz. Daha sonra da sensörlerle pratik olarak bunu ne yapacağız? Uygulayacağız. Biliyorsunuz ki meslek eğitim uygulamalı bir eğitimdir. Daha doğrusu uygulama ağırlıklı bir eğitimdir. Biz sadece tahta üzerinde teorik konularımızı işlemiyoruz. Elimizde malzemelerimiz varsa mümkün mertebe tüm öğrencilerimizin deneyerek ve yaparak öğrenmelerini, pekiştirmelerini sağlıyoruz. Bizi bilen, yani meslek eğitimi bilen biliyor zaten. Bilmeyenler de bilenlerden öğrensin diyelim ve konumuza başlayalım. Sol tarafta iki tane endüktif sensörüm var. Sembolde sensörlerin endüktif olduğunu şuradaki bobin simgesinden anlıyorduk. Sensörün üzerinde bobin simgesi varsa bu bir endüktif sensördür. Peki sensörün çıkış sinyaline göre tipi nedir? NPN. NPN ne demek? Yani buradaki siyah kablodan sensör aktif olduğunda negatif çıkış verecek demek. Çünkü bağlantımız buna göre değişiyordu. Sensörler konusunda bunu anlatmıştım. Eğer sensörünüz PNP ise siyah kablodan çıkış sinyalini pozitif olarak verir. NPN ise N negatif, baştaki harften kolayca anlayabiliriz. Çıkış ne olacak? Negatif sinyal olacak ve bağlantımızı buna göre yapmak istiyoruz. Sağ tarafta ise kapasitif sensör var. Yine kapasitif sensör olduğunu şuradaki kondansatör işaretinden anlıyoruz. Sağ tarafta ise iki tane kapasitif NPN sensörü paralel bağlayacağız. NPN tipi sensörümüzün beslemesini yapalım. Kahverengi kabloyu nereye bağlıyorduk? Artıya değil mi? Kahverengi kablomuzu bakın şu sensörlerin kahverengi kablolarını birleştiriyorum ve şuradan 24 volta bağlıyorum. Kahverengi kabloyu 24 volta bağladım. Peki mavi kablolar eksi beslemeye bağlanacak. Ancak seri bağlayacağım için burada özel bir durum var. İkisini birleştirip 24 volta gitmeyeceğim. Şimdi çıkışım NPN olduğu için negatif sinyal alacağım. Şuradan çıkışı, yükü bir röle ile ifade ediyoruz. Röleyi enerjilendirecek. Yalnız seri bağladığımda, ne demek seri bağlamak? İki sensör de aktif olduğu zaman çıkışın ben aktif olmasını istiyorum. Sensörlerden biri aktif olduğunda çıkış ne olacak? Aktif olmayacak. Dijitaldeki V mantığı. İki sensör de cismi görecek, çıkış sinyali verecek. Açık kontaklı tabi bu sinyaller. Kontaklarını kapatacak ve yükümüz ne yapacak? Devreye girecek. Dolayısıyla şu yukarıdaki sensörün siyah kablosunu ben şöyle alayım. Kontaktörümün bir ucuna bağlayayım. Kontaktörün enerjilenmesi için DC kontaktör bu. DC röle. Bir ucuna eksi, bir ucuna artı gelecek. Bir ucunu ben siyah kabloya bağladım. Diğer ucunu da artıya bağlayayım. Şöyle artıya artı 24 volta bağladım. Şimdi burada birinci sensör aktif olduktan sonra ikinci sensörün aktif olmasını istediğim için yapacağım bağlantı şudur gençler. Bakın şurada, burası kritik bir nokta. Birinci sensörün siyah kablosunu, yani sinyal kablosunu alıyorum.
İkinci sensörümün mavi kablosuna veriyorum. Neden böyle bir şey yaptım? Çünkü bu sensör cismi gördüğünde siyah kablodan negatif çıkış verecek. Bu negatif sinyal diğer sensörün eksi beslemesini oluşturacak. Yani bu sensörün aktif olması için aşağıdaki sensörün ne olması gerekiyor? Aktif olması gerekiyor. Yani seri bağlama mantığı. Bakın burası önemli. Tekrar ediyorum. Siyah kabloyu aldım. Diğerinin mavi kablosuna bağladım. Bu sensör aktif olduğunda siyah kablodan negatif çıkış verecek ve negatif çıkış diğer sensörün mavi kablosu olan eksi beslemeyi ne yapacak? Temin edecek. Daha sonra aşağıdaki sensörümün mavi kablosunu ise şöyle 0 volta yani eksiye ne yapıyorum? Bağlıyorum. Şimdi bir akım takibi yapalım. Birinci sensör cismi gördü. Bakın buradan kahverengi besleme, artı besleme var kahverengi kabloyla. Maviyle de eksi besleme var. Sensör cismi gördü. Siyahtan negatif çıkış verdi. Negatif çıkış verince yukarıdaki sensörün ne oldu? Mavi kablosu yani eksi beslemeyi birinci sensör üzerinden aldı. Diğer kahverengi kablo zaten artıya bağlıydı. Bu da cismi gördüğü zaman beslemesi birinci sensöre bağlı olduğu için cismi gördüğünde siyah kablodan negatif çıkış verecek. Rölemiz negatif sinyali sensör üzerinden alacak. Pozitif sinyal de zaten bağlı olduğu için çalışmış, aktif hale gelmiş olacak. NPN tipi olduğu için yükü buraya bağladım. Eğer PNP tipi olsaydı bu sefer siyah kablolardan pozitif sinyal gelecekti. Yükü nereye bağlayacaktım? Aşağıya. Çünkü pozitif sinyali sensör üzerinden alacak. Negatif sinyali direkt bağlayacak. Evet, endüktif sensörlerin seri bağlanması bu şekilde. Teorik konuyu bitirdikten sonra pratik uygulamasını da göstereceğim. Acaba bakalım teorik olarak doğru düşünüyoruz ama pratikte karşılığı var mı? Çalışıyor mu? Bir bakalım. Sağdaki sensörlerimin kapasitif sensörleri olduğunu söyledim. Bunları da ne yapayım? Paralel bağlayayım. Şimdi 3 tane kablo var. Kahverengi artı 24 volt beslemeye, mavi eksi 24 volt beslemeye bağlanacak. Siyah kablolar ise çıkış sinyalimiz. Peki paralel bağlantı dijitalde karşılığı neydi? Dijitalde veya. Yani paralel bağlı demek sensörlerden biri aktif olduğunda çıkış aktif olsun diyorum. Bu sensör cismi gördü, çıkış verdi ve yüküm çalışsın. Ya da bu sensör cismi gördü, çıkış versin ve yüküm aktif olsun. Veya iki sensör de gördüğü zaman yine yüküm çalışsın istiyorum. Sensörümüzün tipi nedir? NPN açık kontak. Şimdi o zaman şu mavi kabloları birleştirip şöyle mavi kabloları birleştirip eksi negatif uca vereyim. Tamam, eksiye bağladım. Kahverengileri de birleştireyim, artıya vereyim. Şöyle kahverengileri birleştirdim. Yukarıda artı 24 volt beslemeye verdim. Daha sonra siyah kablo olan yani sinyal çıkışlarımızı şöyle çıkayım, birleştireyim.
Ve yükümün bir ucuna ne yapayım? Bağlayayım. Buradan yük neyi alacak? Negatif beslemeyi. Sensörler aktif olduğunda ya da sensörlerden birisi aktif olduğunda negatif sinyali sensörün siyah kablosu üzerinden alacak. Yükümün diğer ucunu da artı 24 volta bağladım. Bir akım takibi yapalım. Bu sensör yükü bir cismi gördü ve açık kontak kapattı. Çıkış verdi. Bu siyah kablodan artı gelecek. Pardon, eksi gelecek değil mi? NPN olduğu için yanlış söyledim. Eksi sinyali alacak. Eksi sinyal bakın şu yeşil kablo üzerinden röleye geldi. Diğer ucu da artıya bağlı olduğu için aktif oldu. Bakın diğerine bağlı değil. Ya da yukarıdaki sensörüm aktif olsun. Sensör cismi gördü, aktif oldu. Siyah kablodan negatif çıkış verdi. Yükümün bir ucuna eksi geldi. Diğer ucu da zaten artıya bağlıydı ve yüküm çalışmaya başladı. Her ikisi de yine aktif olduğunda her ikisi de negatif sinyal vereceği için yine rölemiz negatif sinyali siyah kablolar üzerinden alacak. Pozitif zaten direkt bağlıydı. NPN tipi sensörlerde bağlantım bu şekilde. Eğer PNP tipi sensör kullansaydım burada ne olacaktı? Yüküm aşağıda olacaktı. Pozitif sinyalleri siyah kablolardan alacaktı. Diğer ucu ben ne yapacaktım? Eksiye bağlayacaktım. Tabi burada dikkat etmemiz gereken önemli hususlar var. Sensörleri aldıktan sonra mutlaka kullanım kılavuzlarını okuyacağız. Daha önceki derslerimizde bundan bahsetmiştim. Ve bu siyah kablo sinyal çıkışı üzerinden kaç miliamperlik yükü besleyebiliriz? Buna dikkat etmemiz gerekiyor ve sensörlerin de özdeş olması lazım. İşte 200 miliamperlik sensörse diğeri de 200 miliamperlik olsun. Evet, sensörlerde seri bağlantıyı nasıl yapıyoruz? Şimdi onu tarif edeyim. Öncelikle elimde iki tane aynı marka, aynı özelliklerde iki tane endüktif sensör var. Çıkış sinyali verdiği siyah kablodan maksimum 400 miliamper yük beslenebiliyor. Bağlantıyı nasıl yaptım? Bakın bağlantıyı şöyle sensörlerin kahverengi kablolarını birleştirdim. Kahverengi kablolarını birleştirerek kaynağın artı 24 volt kısmına, pozitif kısmına bağlayacağım. Daha sonra bakın aynı zamanda sensörlerimiz NPN olduğu için siyah kablodan yük negatif alacak. Yük olarak burada bir sinyal lambası kullandım. Sinyal lambasının bir ucunu, şu kahverengi kabloyu artıya bağlayacağım için sensörlerin pozitif ucuna bağladığım kahverengi kablolarla birleştirerek kaynağın artı 24 voltluk kısmına bağlayacağım. Burası orası. Daha sonra bakın birinci sensörün siyah kablosunu, sinyal çıkışı aldığımız kabloyu diğer sensörün mavi yani negatif beslemesine bağladım. Bu sensör aktif olduğunda buradan negatif çıkış verecek. Dolayısıyla diğer sensörün negatif beslemesini sağlayacak. İkinci sensörün siyah kablosunu ise şekilde görüldüğü gibi yükümün bir ucuna bağladım. Bu iki sensör de aktif olduğu zaman ne olacak? Buradan negatifi alacak yüküm. Pozitifi zaten direkt bağlamıştım. Yük aktif hale gelecek. Alttaki birinci sensörün mavi kablosunu ise negatif besleme kaynağının negatif ucuna götüreceğim. Bağlantımı bu şekilde yaptım. Kısa devreye karşı da Tedbirli olmam gerekiyor ve yük altında, enerji altında kesinlikle çalışmamam gerekiyor. Bunu elektrikçiler zaten biliyorlar diyorum ve 24 voltluk gerilim bağlantısını yapalım ve çalışıp çalışmadığını görelim. Şu kahverengi kabloların olduğu yere artı 24'ü verdim. Şu şekilde. Şu mavi kabloma da eksi negatif bağlantımı yaptım. Şimdi sensörlerden ikisi de cisim görmediği için yükümüzde herhangi bir çıkış sinyali yok. Bakın birinci sensöre şöyle metal bir cismi yaklaştırıyorum. Çıkışım çalışıyor mu? Sinyal lambası yanmıyor. Sonra ikinci sensörüme metal cismi yaklaştırıyorum şöyle. Yine çıkış vermiyor. Yani sensörlerden bir tanesi metal bir cisim gördüğü zaman ne yapıyor? Çıkış vermiyor. Ancak ikisi aynı anda bir metal cisim görürse bir veya iki fark etmez. Bakın şöyle penseyi yanaştırıyorum metal aksamını. İkisi de metal bir cisim gördüğü zaman sinyal lambasını görüyorsunuz değil mi? Sinyal lambası ne yaptı? Çıkış verdi. Bakın ikisi de metal bir cismi gördüğü zaman çıkış veriyor. Yani sensörlerin seri bağlanması. Dijitalde karşılığı ve mantığı, and mantığı. Seri bağlantımız bu şekilde. Sensörlerin paralel bağlantısı nasıl yapılıyor? Şimdi onu inceleyelim. Elimde iki tane kapasitif sensör var. Kapasitif sensörler metal ve metal olmayan cisimleri gördüğü zaman tepki vererek çıkış sinyallerini etkin hale getiren sensörlerdi. Kapasitif sensörler metal veya metal olmayan cisimleri gördüğünde çıkış veren sensörlerdi. Şimdi paralel bağlayacağım bunları. Daha önce çizimini yapmıştık. Şimdi uygulamasını yapıyoruz. Nasıl yaptık? Bakın iki sensörün de mavi kablosunu, çıkış kablosunu birleştirerek kaynağın eksi ucuna, besleme kaynağının eksi ucuna gidiyorum. Siyah kabloların ikisi de çıkış verecek çıkış sinyali birleştirdim ve yükümün bir ucuna gidiyorum. Siyah kabloları birleştirdim. Yükün bir ucuna bağladım. Sensörlerin kahverengi kablolarını yine birleştirdim ve kaynağın pozitif ucuna bağlayacağım. Aynı zamanda pozitif ucuna ne gidecek? Yükümün bir ucu da pozitife gidecek. Bu yük sensörlerden biri aktif olduğunda negatif sinyali sensörlerin siyah kablosundan alacak. Pozitif sinyali ise direkt verdim. Şu pozitif ucum kahverengi kabloya bağladım. Kısa devreye dikkat ederek, kısa devre olmaması lazım. Sensörlerde ters bağlantı yapmamam gerekiyor. Buna dikkat edelim. Beslememi bağladım. Evet, şimdi bir denememizi yapalım. Acaba düşündüğümüz gibi çalışıyor mu? Metal ve metal olmayan cisimlere de her ikisine de tepki veriyordu bu sensörler. Bakın şöyle sensörlerimi elime alayım ve bir metal cisim bir tanesine yaklaştırıyorum. Sinyal lambası bakın şu anda ne yaptı? Çıkış veriyor. Diğerine yaklaştırayım metal cismi. Sinyal lambam çıkış veriyor. Metal olmayan bir cismi yaklaştırayım. Plastik bir malzeme. Bir tanesini gördü. Sensör cismi gördü. Çıkış verdi. Yine diğer sensör tek başına bir cismi gördüğü zaman yine çıkış verdi. İkisi bir cismi gördüğü zaman yine ne yapıyor? Çıkış veriyor. Bu da paralel bağlantı. Dijital karşılığı da veya mantığı. Sensörlerin paralel bağlanması bu şekilde.